Bir ölür.
Bala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı
In Turkish, we don't say that isn't a good idea. We say
Senin ananı avradını döve döve.
Tamamdır. Şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim, sen çekil sen. İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi. Vallahi bakıyorsan şifremi çık.
Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya?
Ya anne kitleme açsana. Ne yapacağım şifreni? 1965 enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് മൃതത്തെ. തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ.
Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam mı?
Benim de mahallem burası ya, ne var ya?
Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar 1 lira diye bağırdı, yine aklıma geldi.
Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya hadi ya.
Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım?
İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz.
Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı.
Ya Faruk, ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına.
Ya ben de şeytana anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi.
Ya Faruk kaşıma bak kaşıma.
Geri bas lan, geri bas lan. Gel. Gençliğinle oynama lan, dallama. Ağzını yüzünü kırarım bak. Geri, geri bas.
Ha, Rümeysa yengenin kapısında yalvarırken böyle değildi ama.
Lan biz delikanlı adamız lan, bir duruşumuz var lan bizim. Ne yalvarması lan?
Ne oldu oğlum kaşar?
Pezeveklerin elinden gittim aldım.
Siktir git lan.
Nereye gidiyorsun?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
He ben gölemeye çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Please strike me down.
Yeter lan yeter!
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya.
Pezeveklerin elinden gittim aldım.
WhatsApp tüm verilerimi kopyalıyor diye korkacağınıza, Allah tüm verilerimi biliyor diye korksaydınız, emin olun daha güzel bir hayat yaşardınız.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Şansa inanmam. Başarmanın sırrı kız olup boş kaleye trick shot atmaktır.
Bruh.
We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of
Evladım burada ne görüyorsun?
Anam hocam lütfen onu benden uzak tutacağım. Kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal hiç.
Yetim kızım başı.
Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Ne yapıyorsunuz?
Gel oğlum otur gel.
Merhaba teyzeciğim.
He, fırlama da geldi.
Kim fırlamaya?
Sen ne fırlamasın sen? Ben senin namını duydum ben namını namını.
Namını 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 my foot takıldı kadın.
Hop, mahallenin kızlarının eteklerini kaldırıp kaçıyormuşsun, kaldırıp kaçıyormuşsun.
Siz nasıl dedikodu yapıyorsunuz? Vallahi yapmadım öyle bir şey ya.
Yok yapmamıştır bizim oğlumuz, yapmaz öyle bir şey. He, benim kızım da eteğini kaldırmışsın.
Yemin ediyorum yapmadım. Lan senin kızın eteğini kaldırabilsem kaçar mıyım?
Püh, Allah
Saçma sapan konuşma.
Ne oldu paşam? Koydu mu yaşam? Hadi eyvallah.
Gün işkence gördüm. 8 gün komada kaldım. 14 gün uyumadım. Beyinde kalıcı hasar var. Ağır şizofrenim, bipolar bozukluğum var. 2 aydır ilaçlarımı almıyorum. Beni delirtmeyin. Hayali arkadaşım Tarçın'ı 9 yerinden bıçakladım. Her gün diriliyor. Bak yine diriliyor.